Arz ederim.
Bugün hizmete açacağımız bu tesisin buraya geldiğiniz için bütün hemşerilerime hoş geldiniz diyorum. Değerli hemşerilerim, değerli başkanım, burası Selimiye merkez olmak üzere çevre mahallelerimizin ve Bafa beldemizin sorunlarının çözümüyle ilgili çalışmaları buradan yürütmek üzere bu inşaatlarımızı yaptık. Tabii bu inşaatları yaparken hedefimiz daha hızlı, daha kaliteli, daha verimli çalışmaları yapmak üzere bunu düzenlemek durumundayız.
Biz büyükşehir ve ilçe belediyeleri çok uyumlu çalışıyoruz. İşte bugün bakın Milas'ın kendi uhdesinde, kendi yetki ve sorumluluk alanında bir tesis yapıp Büyükşehir Belediyesi'ne kullanması için veriyor başkanımız. Ne kadar güzel. Biz de aynı şekilde yine ilçe belediyemizin bir ihtiyacı olduğu zaman hiçbir şekilde senin yetkinde, benim sorumluluğumda demiyoruz arkadaşlar. Tamamen ortak bir şekilde çalışıyoruz, yapıyoruz. Bu yoldan tutun bunu hizmet binalarına kadar veya diğer sosyal yardımlara kadar her konuda çok uyumlu bir çalışma içerisindeyiz. Arkadaşlar bugün Milas'tayız biliyorsunuz. Milas'ta Fevzi Başkanımın yapıp bir bölümünü bizim itfaiyemize ve ilaçlama birimimize e, tesis, tahsis ettiği tesisin açılışına gelmiştik. Tabii ki bizim Büyükşehir itfaiyelerinin görevi meskun mahalleleri ve insan hayatını korumaktır. Meskun mahalleleri korurken bir taraftan da ormanın da çalışmalarına destek veriyoruz.
Teşekkür ederim.
Hem su desteği veriyoruz, hem ekip desteği, hem araç desteği veriyoruz. Orman yangınlarında da yine itfaiyeci arkadaşlarımız, kardeşlerimiz canla başla mücadele ediyorlar. Araçlarımızı da yenileyeceğiz. Ekip sayımızı da arttıracağız. Personel sayısını arttıracağız. yirmi beş personeli yeni mülakattan geçirdik. E, itfaiye memuru olarak alıyoruz. Daha önce itfaiye teşkilatımızdan uzaklaştırılan arkadaşlarımız vardı. Onların da büyük bir kısmını tekrar geriye çağırdık. Onlar şimdi görevlerine kısmen başladılar. Birinden sonra tekrar bir e, kafile daha başlayacak. Yani bölgemiz çok riskli. Bu riskli bölgede kesinlikle önlem almak zorundayız. Bunu da ekiple, araç gereç malzemeyle ve e, dediğim gibi işbirliğiyle, koordinasyonla aşmaya çalışıyoruz. Ama tabii en önemlisi yangına sebep olmamak. Çünkü yangına sebep olanları biraz önce ifade ettim. otuz dört yangın direkt e, insan ihmalinden son bir haftada, insan ihmalinden bir hafta içerisinde otuz bir yangın elektrik e, tesisatındaki tellerdeki veya trafolardaki, panolardaki arızalar veya e, oradan çıkan kıvılcımlar yüzünden, bir bölümü de işte sigaradan veya doğaya atılan e, çöpler yüzünden. Herkesin çok dikkatli olması lazım. Ormanlarımızı koruyalım, yeşil vatanımızı koruyalım.